Felaket bir rüzgar var. Evet, Ali Gürbüz, Okan Yavaş. Daha önceden Kabul Baba'da karşılaşmışlardı. Kabul Baba'da finalde karşılaşmışlardı. Şimdi çeyrek finalde karşı karşıyalar. O zaman Ali Gürbüz kazanmıştı. Hakikaten güzel bir oyun. Şimdi bakalım neler olacak. Seyirci de maşallah. Gerçekten seyircileri doldurdu yukarıdaki seyirciler. Yani on altı tane baş pehlivan olmasına rağmen böyle güzel bir seyirci topluluğu var. Bunu da inkar etmemek lazım. Gerçekten o Avcı'nın şovlarına bakalım böyle. Evet, coşuyor adeta. Seyirci de iyi, ortam da iyi. Gerçekten güzel güreşler oluyor. Küçük olmasına rağmen güreş güzel. Bu arada Fethullah'la da Yalçın Efendi karşı karşıya.
Baş altı pehlivanlarımız puanlama saatiniz gelmiştir.
Salih Reç'le Arif Akın.
Ayak boyu yarı final. Davulcular.
Serhat Balcı ile Nedim Güler karşı karşıyalar.
Evet davulcular. Ayak boyu yarı final.
Şöyle anlatalım.
Mustafa Şeref Özgün. Şehitler Diyarı Çanakkale Çan. Bursa Osman Gazi Belediyesi adına güreş yapıyor.
Feyzullah ile Gençlik karşı karşıya. Bakalım neler olacak.
Sayın İş Adamı Metin Aktaş adına güreş yapıyor. Mustafa Aktaş Bursa. Mehmet Kürşat Çalış, Ahmet Kürşat Çalışkan, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi adına Kağıt Spor Kulübü'nün pehlivanı Kocaeli Karamürsel. Çanakkale Biga Belediyesi adına güreş yapıyor. Doğan Can Özak, Çanakkale Biga. Allah Allah, illallah, yiğit aslanlara alkışlarla diyelim maşallah, Allah ferman versin. Deste küçük boy, deste orta boy, deste büyük boy. Selevatlanmak üzere er meydanına.
Evet, Ali Gürbüz Okan Yavaş'ını çekiyoruz. Sağ Mustafa da şöyle.